Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynayacağız arkadaşlar. Geçenki video çok izlendiği için bugün de bir Valorant videosu çekmek istedim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim bu arada öncelikle. Geçen video öyle bayağı izlenmiş ki ben de bir kez daha çekeyim dedim. Tam gaz girelim bu seferlikte. Ama kaç maç girerim bilemiyorum ama çok gireceğiz. Ee, evet. Ben maça girsin o zaman konuşuruz.
Karşılaşma bulundu.
Takmayın kafaya. Bu iş bende.
Evet arkadaşlar, e, maçımıza girdik.
Bitene kadar buradayım, merak etmeyin.
Şimdi oynayacağız.
Dolduruyorum.
Bakalım ne olacak. Lan oyun değişmiş. Oo, bunun da bu arada arkadaşlar bu daha dün yani güncellendi bu arada. Sabah hatta gece miydi bilmiyorum. Dün gece güncellendi bu. Daha yeni haberim olmuş. Ne diyor ne?
Ben kaçar.
Kardan adam. Bu arada şurada bilmiyorsunuz kardan adam vardı zaten az önce kırdım.
Orada.
Hızlı hızlı.
Bilmeyenler için. Bakın şurada da kardan adam var. Bakın şurada.
Orada.
Gördüğünüz gibi bakın onu da kıracağım. Aa, karşıda soba varmış, daha yeni gördüm. O zaman bir kalkan açalım.
Odaklanıyor.
Oo, bo, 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 abi. Abi lan ya. Of. Neden böyle hiç beklenmedik bir anda geldi ya?
Hadi hadi hadi.
Sen ne yapıyorsun kanka? Adamlar. Oğlum Spike. Bizimkiler gene çok karma karışık oynuyor. Çorumlu tam bir. Ahmet Eğim'e geçelim biz. Oo, güzel ghost arkadaşlar. Çok güzel ghost şu. Bu Jett'in elindeki ghost çok güzel.
Spike yerinde.
Ah, bir düşman kaldı.
Helal.
Beşli bela.
Helal, güzel. Herkes bir kill almış. Çok iyi, çok iyi.
Süper. Hem öldürdük hem ağızlarının payını verdik.
Bu Jett'in var ya, çok güzel ghost ya abi. Gerçekten çok istiyorum o ghost'u.
Hadi hadi hadi.
Bu arada arkadaşlar fark etmişsinizdir, geçenki grafiklerden daha iyi yani baktığımız zaman.
Spike burada.
Yani gene çok bir değişiklik yok ama daha iyi. dörde dört üç ile sayılır mı? dört üç ne? Ha, dörde üç herhalde.
O parlak kalbini sökerim senin.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Gözlere dikkat.
Abi o ne sıyırma?
Spike burada.
Yürü git. Ulti.
Mermileri durduruyor.
B'de düşman var.
Abi o ne lan?
Hedefi bu.
Merhabalar.
Abi yok.
B'de düşman var.
Ne, en leş eğimi bende büyük ihtimalle.
Bir düşman kaldı.
Çekil şuradan.
Ama benden daha leş.
B'de hızlı hızlı.
Lan oğlum. Evet.
Ultim hazır. Bugün acıdan epey ders
Dolduruyorum.
Ama bak.
çıkardım.
Bak o sıkmayı telafi ettim bence.
Taktiğimiz belli. Önce biz onları vuracağız.
Güzel, güzel vurdu. Güzeldi.
Ben kaçar.
Bela atsaydım. Yapacak bir şey yok kardeş.
Ben kaçar.
O zaman bir ultiye birisini tutmam yok mu?
Dolduruyorum.
Bu senin için kardeşim.
Öf! Hadi biraz hareket. Elemanlar ortada.
Dolduruyorum.
Aslında birisini tutsam ya. Gelin.
Dikkatimi dağıtmayın.
Dikkatimi dağıtmayın.
Bir düşman kaldı.
Biraz biraz zar zor aldım ama aldım.
Dolduruyorum.
Ve sona geldik.
Dolduruyorum.
Odaklanıyorum.
O ne lan, o adam mıydı? <laughs> Halüsinasyonlar görüyorum bazen. Abi gerçekten aim'im bazen çok iyi bazen çok kötü arkadaşlar, ben de anlayamıyorum ama çözeceğim çözeceğim. Onu da çözeceğim. Adam büyük ihtimal şuradan mı? Buradan çıkacak herhalde. Adam pusuyor olabilir mi? yüzde yüz büyük ihtimal pusuyor. Çok güzel değil mi arkadaşlar bu ya? Çok da göstermiyor da olabilir. Onun kararı, yapacak bir şey yok. Evet, büyük ihtimal göstermemeyi tercih etti bu. Ya da A F K da mı olabilir bilmiyorum, bilemiyorum. Oo helal. Pusuyormuş herhalde.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Yazık.
Harcayın sonra hepsi
Hadi hadi hadi.
Aslında bir operatör mü alsak?
uçacak.
Ne diyorsunuz arkadaşlar? Operatöre gider mi? Bu arada bu arkadaşlar gerçekten e, dedim mi bilmiyorum da üçüncü videoya girişim bu.
Fazla param var, haberiniz olsun.
Yani evet.
Dolduruyorum. Hadi hadi hadi.
Bu ne? Oo, Neptün Vandal çok iyi. Güzel. Neptün Vandal severim.
Silah var.
Aynen böyle.
Neptün Vandalı zaten yani bilmeyen yoktur herhalde. İçinde balıkımsı şeyler yüzüyor. Balık. Ne o? Ne o?
Av başladı.
Hedefi bu.
Hızlı hızlı.
Yakar.
Dolduruyorum.
Baya baya öldü bu. Dolduruyorum.
Bayağı öldü bu. Abi çalma be.
Bitti gitti.
Vallahi çalma lan. Yazık oğlum. Garibana yazık oğlum. Oo Champion.
Gözlere dikkat.
Siper oluşturuyorum.
Bıç V S diyor. Ye lan bunu.
Dengesizleştiriyorum.
Spike yerinde. Ultim hazır. Üçte üç. Hadi biraz hareket.
Bir düşman kaldı.
Orada.
Abi bilerek bela atacak diye vurmadım ya. Normalde yoksa vururdum harbi arkadaşlar bakın. Bakın lütfen yorumlara yazmayın bakın gerçekten vururdum.
Taraf değiştiriliyor.
Adam bela atacak diye saldım.
Son sayı.
Valla.
Katliam görmediysen işte böyle.
Böyle bir an bir içim cız etti sonra şey dedim.
Ben kaçar.
Yok dedim vurmayayım yazık.
Hızlı hızlı.
Bela at. Ranklar ne? Ya benim, benim rankımı sormuyorum. Bıçakta V S yapalım. Bıç bıç. Gel mid. Yok diyor herkes. <laughs> Yok. Varım diyor. Hadi bakalım bıç V S. Eğlenceli bir şeye benziyor. Bu arada arkadaşlar şu an saat dokuzu çeyrek geçiyor sabah. Gerçekten direkt uyandığım gibi video çektim.
Boşuna uğraşıyorlar ya.
Çekiyorum yani. Lütfen beğeni yani lütfen.
Hedefi bu.
Elemanlar ortada.
Spike ortada düştü.
Neden çıkmıyorlar ki? Dur. Abi diğerinkini de vurmuştum. Ne oğlum biz. Oo.
Ayakta kalan son oyuncu.
O Japon var ya.
Spike yerleştirildi.
Başka bir şey demek. Neyse arkadaşlar biz diğerki maça geçelim, siz orada şey yapın. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maçımıza giriyoruz.
Karşılaşma bulundu.
Ee, bayağıdan beri konuşamıyordum, kusura bakmayın. Ya daha doğrusu bayağıdan beri konuşma değil de <laughs> kestim ben direkt oraları. Çünkü bizim takım bayağı bir, yani yenildik zaten biz o maçta.
Selamünaleyküm. Kanka Sage'i
Aleykümselam. Ben bunları direkt sesini kapatıyorum. Hiç duymak bile hiç istemiyorum yani.
Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
Reyna alacağım. Çünkü geçenki el var ya, öyle bir toksik bir eldi ki arkadaşlar anlatamam. üç elden bekliyorum. üç elden. Neyi bekliyor? Herhalde girmesini bekliyormuş. Gekko seç. Ya da oynayabildiğim bir şey seç. Zaten tam gaz. Arkadaşlar bu tam gazı da atalım, sonra ee, videoyu bitiririz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Reyna'nın modellemesi birazcık daha böyle en azından piksel piksel değil, birazcık daha böyle normal oldu. Daha güzel oldu yani. Hmm, evet. Bu arada geçenki videoyu çok izlediğiniz için teşekkür ederim yani gerçekten hiç bu kadar izleneceğini düşünmüyordum. O yüzden Valorant bir daha çektim. Eğer isterseniz C S de çekebilirim. Ee, C S birazcık zor olur ama gene çekerim. Valorant çekebiliyorsam. Ama Valorant birazcık daha az böyle efektli bir şeyli olduğu için C S birazcık daha çekmem zor olabilir arkadaşlar ama deneyeceğim. Denerim. Ee, evet.
Killjoy, bu işten sonra malzemeleri kurcalasak?
Evet arkadaşlar, elimize girdik.
Olur ama yine bir şeyler patlarsa Brim'e sen söylersin.
İkinci elimize girdik arkadaşlar. Ee, A B haritası geldi. Bu harita çok aslında aslında burada yoru almayı düşünüyordum ama yorumuz var zaten. Yoruyla aslında arkadaşlar şu yok, diğer iki taraftaydı herhalde. Aynen diğer iki tarafta. Çok güzel trolleyebileceğiniz bir kısım var. Ulti açıyorsunuz arkadaşlar yoruda, bekliyorsunuz. Orada böyle bekliyorsunuz. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne?
Döneceğim.
Şey. Buraya sansür atarız biz.
Gözcü yerleştiriliyor.
<laughs> Sansür.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Biz yaparız bu işi.
Saldıran başlangıcında biri var.
Güzel bu arada.
Dolduruyorum.
Güzel taktik.
Spike yerleştirildi.
Oo kurdular. Koş. Oğlum adam buradaymış ya Yoru. Yoru burada değildi. Organik ketçap. Aslında nokta aim'e mi geçsem bir kez? Hadi. Bu arada buradan istediğiniz böyle bir aim, crosshair falan olsun. Böyle istediğiniz varsa şey yapabilirim size. Ee, açıklama kısmında verebilirim bunların kodlarını. Hangisini istiyorsanız onlarını verebilirim yani. Mesela iskelet var.
Bir düşman kaldı.
Jet var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaşımın attığı şey var. N S D C var. Raif var. Pedra var.
Tek tabanca.
Pedra'nın aim'i. Ahmet aim var. Sage aim var. Hileli aim var. Öyle.
Sinirlerini boz reis. En iyi yaptığın şey bu.
Hileli aim'in bu upgrade'i. Ben Raif'inkini kullanacağım. Arkadaşımınkini yine. Bir tane göz alalım. Ee, bir de Spectre alalım. Spectre alalım. Bu arada gerçekten arkadaşlar artık ee, bilmiyorum. Çok kötü oynamaya başladım. Ama çözeceğim, çözeceğim. Gerçekten çözeceğim bu o kötü oynamanın nedenini.
Gözlerini kapatalım.
Tarek gitti.
Artık eğim midir? Sonracığıma yoru aşağı Hui diye düştü.
Ciao.
Güzel.
A'da birden fazla düşman.
Oğlum adam aşağıya bomba attı.
A'da düşman görüldü.
Ben bir arkalasam aslında var ya, çok fena olmaz mı?
A'da düşman görüldü.
Spike yerleştirildi.
Ama şu an arkalayamam çok.
Geber.
Ultim hazır.
Ah!
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Hat-trick.
Av başladı.
Bomba.
Ya hayır!
Ultim hazır.
Lan öldüreceğim beni. Manyak. Manyak reis. Seni öldürürüm oğlum ben.
Aa, patlamayacak mı şimdi?
A <laughs>
İşte aynen devam.
Çok kötü yaptım ya. Gerçekten çok kötü oldu. Ses yapmakta çok kötüyüm ya. Ya motor bu saatte de mi geçer be? Allah Allah. Bizim sokak neden bu kadar çok gürültülü? Yeter artık, ben de bıktım yani gerçekten. Bu arada güzelmiş bu ya. Vandal'ın desenini çok beğendim.
Titriyecekler.
Titriyecekler. Titreteceğim onları.
Yes be!
İmparatoriçeyim mi?
Koş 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 koş.
İndi.
Gözle giderken ölebilirim.
Kör ahmaklar.
Sıradaki gelsin.
Oğlum.
Kör ahmaklar.
Aşağı düşecektim ha.
Bir düşman kaldı. Bu zevk. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya abi bu ne ya? Kaç tane düşman üstüme geldi. Başlayacağım şimdi ya. <laughs> Allah Allah. Küçük bir sinirlendim.
Bu yarının son turu.
Paraları harcayın.
Kusura bakmayın.
Cehennemde banka yok.
Başlayacağım ya. Allah Allah. Tek ben varım sanki ya. Hem bu operatörle bir midi tutayım da bekle. Midi öyle bir tutacağım ki arkadaşlar iyi izleyin. Yorun oldu.
Yolu açacağım.
Allah senin belanı versin.
Bizim adam Reis geberdi ya. Adamım Reis.
Ne görecekler ki?
Abi nereden görüyorsun ya? Silahın ucunu gördü herhalde.
Bot dönüyor.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Bununla plan mı yapmış? Ben bunların sesini kapattım. <laughs> Ay ay. Helal.
Kopyam öldü.
Yanma, yanma onu. Sanki önceki maç, önceki videoda daha çok vurdum arkadaşlar sizce.
Yem çıktı.
Taraf değiştiriliyor.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Ha bence arkadaşlar gerçekten ee, birazcık daha böyle aim çalışırsam birazcık daha sanki daha çok izlenebilirim. Ama sanki geçenki video daha çok böyle editimden dolayı izlenmiş de olabilir, onu bilemiyorum tabii. Bakın burada Gaia'nın intikamının şeyi var.
Spike orada.
Ee,
Hayır.
ağacı var. Hani bu bitiriş animasyonunda vardı. Adam ağacın içine şey yapıyordu. Tıkıyordu.
Boyut gezginine dikkat edin.
Boyut gezgini. Haydi bakalım.
Çanta yolda. B'de düşman gör.
Gidiyorum.
Oğlum vurun lan. Abi.
İşin bitti.
Ortada düşman görüldü.
Ah lan oğlum, onlar nasıl es atıyor ya?
Dolduruyorum.
Aa, bu Ghost'larını istiyorum ya. Çok güzel arkadaşlar. Değil mi ama bakın.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Çok güzel.
Spike B'de düştü.
Arka geldi, arka geldi. Jet. Kanka ne yapıyorsun kanka? Hello.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bizimkiler ses kasmıyor. Bir tık öyle. Biz nasıl iki el aldık oğlum bunlarla ya? Of of. Oo, bizim adamı Street Fighter'a dönmüştü. Güzel dövdü.
Düşecekseniz yanımdayken düşün.
Ben o lav alalım ve midi tutalım, hadi bakalım. Ben Spider-Man. I am Spider-Man. Spider-Man ne alaka ben de bilmiyorum ama olsun.
Silah var.
Orada.
Bakın burnu oldu.
Dolduruyorum.
Böyle dövmüşler bunu, tamam mı? Bak böyle ağzı da olmuş.
Dolduruyorum.
Biz bunları yeniyorduk ya harbi.
Bomba! Dolduruyorum.
Adios.
Ya ama başlayacağım harbi ya.
Senin için.
Teşekkür ederim Seyirci. Seyircim teşekkür ederim Seyircim. Ama yüz otuz vurdum hele.
Huzura kavuş.
Spike A'da düştü.
Seyircim olmasaydı yapamazdım. Aa, bizim Spike neden kurulmuyor? Spike kursanıza. Spike sen, sizce kurulmuş mu yani?
Bir düşman kaldı.
Oğlum harbi kurmuyorlar lan, bunlar troll mü acaba?
Beşli bela.
Ama troll olsalar vurulmazdı ki. Oha, yüzde yüz sekiz.
Savaşmayı bırakmayın. Tek kalsanız bile sonuna kadar savaşın.
Var mı bana alan?
Ay ay arkadaşlar gerçekten ee, bu üçüncü ya da dördüncü girişim olduğu için artık çok yoruldum. Ee, bakalım inşallah emeğimin karşılığını alırım. İzlenirim yani inşallah. Bakalım.
Burası.
Üstlerine çök.
Silah var.
Oo baley.
Ne görecekler ki?
Aslında bir yok mu?
Titriyecekler.
Dolduruyorum.
Ben kör oldum.
Tarek gitti.
Taret gitti.
Göremeyeceksiniz.
Geberdi.
Helal, güzel.
Ultim hazır.
Güzel zamanlama.
Bu iş bende.
Bir düşman kaldı.
Abi bizimkiler neden kurmuyor? Acaba kurunca <laughs> bir şey mi oluyor? Bak Sage'in arkasından vurmuş. Lan Sage bana can vermişti, ben şimdi onun arkasından vurmaya çalışıyorum.
Dolduruyorum.
Spike'ımız düştü. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Lan onu Bulldog çok güzel oynarım. Bu arada siz görmediniz onu değil mi? Yani görmediniz tabii ki de.
Son sayı.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Ee, çok leş gibi vurdum ama vurdum sonuçta. Hadi beyler yapabiliriz. Can Sage mi? Can mı? Tezgah lan bu.
Dolduruyorum.
Hmm, Sage Can. Tamam.
Savaş!
Seyitcan.
İyileştiriyorum.
Gözlerini kapatalım. Ah.
Bir de oradan çıkarsan öldü.
Av başladı.
Sıradaki gelsin.
Bomba dostum yolda.
Oğlum arkamız geldi.
Gidiyorum.
Düşman saldıran başlangıcında.
Gözlerini kapatalım.
Bomba!
Spike'ımız düştü.
Ne oluyor oğlum?
Taret gitti.
Spike ortada düştü.
Ah, taretimiz gitti.
Böcek.
Uy.
Şimdi çürü.
Sarmal bomba çıktı.
Oh! Beyaz bir ışığı görür gibi oldum, sonra geldim geri hayat.
Bir düşman kaldı.
Saldıran başlangıcında düşman. Eğlenmeye hazır mıyız?
Çekilin yolumdan.
Uy, Reis'i gördün mü?
Saldıranlar kazandı.
Evet arkadaşlar, e, bir videonun
Temizliği başkası yapsın.
Sarmal bomba yolda.
Çöpü çıkaracak değil.
daha sonuna geldik.
Sarmal bomba çıktı.
E, abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Haydi bay bay.